Ama ben Eren'in %100 traitor olduğunu biliyorum ya.
Tamam abi ses kes.
Fez yapma.
Kuledeki öldü, kuledeki öldü, kuledeki öldü.
Lan.
King'i biri vurdu. King'i biri vurdu.
Kimde sniper var?
Allahu Ekber. Allah Allah.
Kesin esas.
Pes. Ben bunu bir doğrayayım. Pes. Ben bunu bir doğrayayım. Doğrayayım ben.
Yapma, bırak o silahı. <laughs>
<laughs> Doğramaya devam.
Bu ne?
Pes. Pes. Pes vurdu biz de.
Ananı.
Salak bacak. Zıbap lan zıbap o.
Oh!
Sen ne yaptın?
Ne oluyor?
Kim yaptı? Tanka bastı biri. Kim bu?
Sen ne yaptın?
Pes. Pes beni peşleme.
Allah çarpsın.
Tanka bastın değil mi?
Sen bastın bana soruyorsun.
Oradan vurmuş abi.
Tanka bas.
Bitirin şu eli ya, biz de gerek.
Siktir git.
Vallahi sat.
Emre!
<laughs>
Pezleşiyor musun?
Gel gidelim.
Ya. Ya.
Ne?
Çıkarayım bak.
Pes gel, ceset çıkana kadar bize oyun oynayalım.
Tamam. Ne yapacağım?
Bir kutu al.
Evet, tamam.
<laughs> Geç karşıya.
<laughs> Ya gerizekalılar.
Önüme çıkma ya. Hadi bir, iki, üç.
Mal.
Sağına bak, soluna bak.
Bana ver, Brezilya yapacağım. Bana ver Brezilya.
Al al.
Geliyor, uçuyor.
Ah öldürdüler. Askeri şapkalı bir eleman. Askeri şapkalı bir eleman.
Admik, Admik.
Bajonet bajonet. Traitor 1 öldü.
Vurun diyor. Köprünün orada, köprünün orada.
Adam tehlikeli ha, dikkat edin, vuruyor.
O tehlike.
Pardon.
Aha.
DNA yap bakayım pes.
Sus be.
Dedektif. Nerede abi? Arayın dedektifi.
Pes zaten.
Sessiz ol, sessiz ol. Şşş.
Evet, burada ölmüş. Allah.
Abo bomba.
Ananı.
Evet.
Bomba.
Dur lan Esat. Esat bir şey diyeceğim. Esat sabit dursana, tamam mı? Silahını bırakır mısın?
Kimsin sen?
Esat. Esat nereye? Sen de çıkıyor Esat. Sen de vurmak zorundayım Esat.
Vallahi abi bir şey yapmadım abi.
Yapamadık.
Al silahını. Al silahını. Al.
Başaramadım. Benim. Sakin ol. Beni vuruyordun az kalsın. Lan King
Bajo.
sıktı. Sniper'la biri sıktı yanımıza.
Eren niye sıkıp duruyorsun lan millete? Sen de bırak Eren.
Eren Paşa!
Aa!
Ne oluyor?
Hayır.
Biri dışarı.
Bir mermi atsanıza ya. Evet, mermi atsana.
Sana mermi atarım ama
Uzak dur git.
Ne oluyor?
Sesi yok.
Git.
Ben kaka.
Oh, pes pes.
<laughs>
Ne yaptın?
Ah lan adam ölmüş.
Geliyor bir de.
Nasıl bir dakika? <laughs> Red Eren.
Ne oluyor?
Pes pes sen de bir dakika.
Red Eren.
Aha.
Mekon var.
Aa şurada şurada.
Oğlum ne oluyor lan?
Pez abi.
Bende mekon var abi.
Pez
Mal mısınız siz?
Neyle öldü?
Kim öldü?
Esat diyor, Esat diyor.
Elim.
Esat, Esat, Esat!
Ne oluyor abi? Ne oluyor abi?
Oh.
Ben kaçıyorum ya. <laughs>
Salak mısınız oğlum? Düzgün dur.
Tamam.
Niye hala bacon?
Bırak lan.
Abi sal be. Gerizekalı. Ne yapacaksın? Götüne mi sokacaksın?
Bırak lan.
Ah bu ne be?
King king king.
Çıp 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 diye sıkıyor.
Yok Dedektifim lan.
Aa, traitor'ım ha. <laughs>
Hizmet et. Hizmet edin.
Lan tamam komutanım.
Bir şey bak.
Biat et lan.
Gruba baksanıza.
Bu şey.
Gel.
Öyle bir şey atmış.
Oğlum bana sıktı biri. O gel buraya gel. Anlanı belirleyeceğim senin. Bir tane mermisi eksik ha.
Senin canın yaz. Senin canın yaz.
Vurmayın be.
Sus.
He? Söyle lan. He?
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 Ya.
Ah!
Hayır.
Komiserim bana bak komiserim.
Kroması
Vurma bana dedektifim. Lütfen silahlarını at.
Tabanca
Silahlarını at.
Biri olsa duyamayacağız.
Baca.
Sus.
Tabanca var. Aferin.
Oha be. Dedektif bu Deagle'ımı
bir daha ateş edersen vururum.
aldı götürüyor. Modemi söyle.
Vurdun mu?
Abi bacanet.
Yukarıda yukarıda.
Bacanet.
Shot fire, shot fire, shot fire.
Bacanet.
Officer down.
Officer down. Officer.
Bekleyin, bajoneti vurmayın. Bajonet Alperen Keser'i bir öldürsün bakalım neymiş.
Bacanet katil.
Senin niye canın az lan?
Abi bacanet katil.
Niye canın az lan senin?
Bacanet adama sıkıyor.
Net Alperen ya. Net Alperen.
Ya ne alaka abi?
Aa, bıçak buldum.
Bacanet silah.
Bıçak buldum. Bıçak buldum.
Lan oh, oh dedektifin elinde bıçak gel.
Bıçak buldum. Oh, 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 BMS'ye bak.
<laughs> Bağırmayın.
Ne oluyor abi, ne oluyor?
Dedektifin elinde bıçakla geliyor.
Bedava. Bedava.
Lan dedektifin elinde bıçak.
Yeah.
Sakın vurma bak. Çok karmam düşüyor.
Abi bacanet katil bu kadar.
Lan gelme lan o.
Alperen başına diyor. Vuralım şey King'i.
Hayır, Alperen'e niye güveniyoruz?
Niye canın az lan senin, konuş lan.
Sen Alperen'i bıçakla o zaman.
Yapma, yapma, ne yaptın?
Tez neredesin?
Fatma ne yaptın?
Tez neredesin?
Bacanet katili.
Vur şeyi. Alperen'i vur.
Aa, Fatma öldü, Fatma öldü, Fatma öldü, Fatma öldü, bir şey vurdu Fatma.
Alperen'e vur, Alperen'e. Lan ne oluyor?
Abi ne ayak?
Alperen'i vur.
Vuruyorum Alperen'i.
Abo,
Alperen'i
Vuruyorum Alperen'i.
abo.
bağırmayın abi.
Abo, kim bomba attı?
<laughs>
Kim bomba attı?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor?
Allah ekber, Allahu ekber.
Ben attım, ben attım.
Alperen'i vuralım mı?
Bana cesetleri bulun getirin.
Allahu ekber,
Buraya cesetleri bulun getirin.
İstemiyorum Grigor.
Buraya ceset getirin.
Allahu ekber. Kimde sniper var?
Buraya cesetleri getirin.
Lan red, lan red, lan red, red sen
İstemiyorum Grigor.
Ya,
uzaktan sık. Ah bu ne be? <laughs>
ben buradaydım lan sabahtan.
Bana cesetleri getirin.
Tamam abi bir dakika, tamam getiriyorum.
Lan.
Bence direkt öldürelim.
Hadi de
Abi
Ne dedin?
Alperen'i kesek ya.
Ne dedin?
mantığınıza
Ben değilim, ben değilim.
Ne dedin? Ne dedin?
<laughs>
Ne dedin?
<laughs> Ben değilim, ben de.
Komiserim, komiserim,
Bana ceset getirin.
Lan ne oluyor?
Ha.
komiserim burada, burada.
Ceset mi geldi?
ben attım silahı abi.
Ne çıktı?
Attım. Bacak ya bacak değil.
Bu King'i öldürdü.
DNA yok.
Temizlenmiş uzman bir cinayet.
Fatma niye öldü?
Kim dedi? Bana mı dedin?
Oh.
Bana mı dedin direktör? Bana mı dedin? Alayım mı kelleni? Ha?
Ya sus Emre, öldün sen. Oh! Sağdan sıktı.
Kim sıkıyor?
Sağdan sıktı.
Kim sıkıyor?
Visualizer at, visualizer at.
Oo!
Gördüğüm herkesi vuruyorum. Gördüğüm herkesi vuruyorum.
Bakap ne yapıyorsun? Bakap.
Sen değil misin? Sen değil misin?
Hayır değilim. Ne yapıyorsun?
<laughs> Gördüğüm herkesi vuruyorum deyip sıktım direkt. Gel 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 gel.
Bakap, bakap yaklaşma bana. Altı canımı bıraktın hayvan herif.
<laughs> Nasıl ölmedin sen ya? Dibindeydin. Karmam da.
Bakap. Oğlum kim?
Bir canı kaldı ama. Ya nasıl?
Helal la.
<laughs>
Oo, ezik seni aptal mal geri.
Mal.
Komşu. Komşu. Aha,
Lan.
Abo! Abo! Bak up abo!
Bakap bakap.
Ben değilim. Ben
Bak up bak up bak up. Abo!
Pezeyim sen. Pez öyle kaldı. Pezin arkasında biri var. Eren Paşa.
Ne yapıyorsun lan sen?
Abo.
Adam mısın lan?
Gidiyor.
Oğlum kesin bak.
Yakışıyor mu lan sana? Ya Eren git başımdan, gözünü seveyim ya.
Aptal aptal. Zaten.
Vuracağım ama ha.
Bak aptal aptal suçları at.
Bak uyarı ateşi 1.
Zaten.
2. Üçüncüde kafanı sıkarım ama bak. 3. 3 geliyor, 3 geliyor, 3 geliyor, 3 geliyor. <laughs> Git. Dedektif bir şey söyle. Gitsin başımdan.
Beni mi öldürecektin?
Eren Paşa.
Beni mi öldürecektin? Alperen Keten 32-14. Ha?
Sistemin kırık.
Hemen geliyorum.
Oo.
Eren git git. Ya yardım edin abi, bir şey yapacak bu bana.
Verdi bir.
Abi bir şey, beni bir alın bunu başımdan, gözünüzü seveyim ya. Ya siktim be ya. Ama kurduğumu. Kimsin bu?
Gördüm vuracağım ben, bu ne ya?
Yapma yapma.
Anladın. Ah. Hasar almadım.
Yaşayan var mı? <laughs> Ne yapıyorsun?
Abi yapma.
Test Creator ama kimseyi öldürtmedim. Takip ediyorum.
<laughs> Esat kaç orada.
TNA'ya gidelim dedim.
Oğlum geleci bomba attı.
TNA'ya gidelim.
Arkadaşlar.
TNA'ya gidelim.
Aha burada biri ölmüş.
Git başımdan.
Kim?
Love
Nerede?
Emre.
Anam!
Vallahi vuracağım bak, git bak. Bak vuracağım ama.
Pes.
Hadi lan oradan. Yalancıya bak ya. Allah'ım ya.
Fatma'yı vur, Fatma'yı vur, Fatma'yı vur.
Ha? Ne oldu abi, oyun bitmiş. <laughs> Oyun bitmiş, oyun bitmiş, oyun bitmiş, oyun bitmiş. Merhaba.
Lan daha 2 dakika önce yan yanaydı. Ne oldu onlara?
Oğlum 15 kişi <laughs> 15 kişi yaşıyor lan daha demin. Nasıl yaptın bunu? Anlatsana biraz. Neredesin lan, şehirler pöhler geldi. Abi mermi değişiyorum, mermi değişiyorum.
Aha hadi Fatma. Helal be.
Mermi değiştiriyorum.
Evet arkadaşlar, uzman bir cinayetle karşı karşıyayız.
Biri öldü, biri öldü, biri öldü.
PES kanala insene be. PES kanala in. <laughs>
Tamam hayır tamam.
PES kanala in kanala. Bak <laughs> dur orada bak şimdi bak.
O ne lan?
<laughs> Varil yuvarlayacağım bak.
O ne ya?
Varil yuvarlayacağım.
Vay bana. Ya bakın peki, ya bakın.
Ne?
Bak geliyor.
Hadi artık. Oo.
Abi
Çevre çevre.
<laughs> Hadi bir daha.
Eren Paşa çatıya çıkmış insanlığı gözetliyor.
Bir daha.
Oha.
<laughs>
Allah'ım.
Neden?
Hadi bunu tecavüz edin.
Kutuyu şey sandım, patlayan
Esat niye öldü?
Ne
kutu.
Ananı
Oo! Lan niye yanacağız?
Adil'i
Bak şimdi iyi izle.
Ben traitor'ım bu arada. Tık. Ah.
Aha kim sıktı bana? Hı? Esat.
Abi King oynamıyorsa kickleyeyim mi?
Hı? Ya.
Oh, oh.
Aç aç.
Bak değilsin ki kime emir veriyorsun?
Senin Allah'ın yok.
Siktir git.
Bip bip bip.
İn lan.
Ses buradan geldi.
İn lan aşağı. Çık lan buradan.
Ana.
Çık.
Sikişmiş.
Emre vardı.
Atarsan var ya bu sıkar.
Siktir git. Siktir git.
Ne attı o? Ne attı buraya? Bir şey attı. Kaç.
Bak.
Evet.
Ben.
Professional role play.
Bak herkes otobüse gelsin adamsa. Bakalım DNA kime çıkacak. Hadi.
Otobüs
Altın kural silah indir. Crowbar.
Bekle bekle.
Altın kural crowbar, tamam mı?
Bak abi.
Ne yapıyorsun?
Hadi görüşürüz. Bak abi bak abi.
Ama kodum lan.
Nasıl ölmüş burada Esat?
Bak abi.
Aa vur şunu.
Bilmiyorum, o kadar iyi mi ya, vuramadım.
Aa AWP'sini var lan.
Ah ya.
Damn bro. Damn, oh my god. No? Ha?
Oç bakap.